Herkese merhabalar. Ben Fiat Şengüller Otomotiv'den satış danışmanı İsa. Bugün sizlere yeni ürünümüz olan Egea Hybrid'den bahsetmek istiyorum. Aracımız motor olarak bir nokta beş motor yüz otuz beygir gücüne sahiptir. Şanzıman olarak yedi ileri çift kavramalı ıslak şanzımandır. Aracımız dıştan göründüğü lounge pakettir. Aracımızda Launch'a özel L E D gündüz farlarımız, L E D farlarımız, viraj içi aydınlatılabilir ön sis farlarımız mevcuttur ve lounge pakete özel krom detaylarımız mevcuttur. Jant olarak on yedi inç elmas kesim özel jantlarımız, krom kapı kollarımız, krom dikiz aynalarımız ve krom üst tavan çıtalarımız vardır. Yine <clears throat> lounge pakete özel arka park sensörlerimiz, geri görüş kameralarımız, e, yağmur sensörü ve var sensörü standart olarak sunulmaktadır. Bunlara ilave olarak yedi inç dokunmatik ekran multimedyamız var. Multimedya ekranımız Android ve Apple CarPlay desteğidir. Aynı zamanda aracımızda kablosuz şarj istasyonu da sunulmaktadır. Bunlara ek olarak Plus ve güvenlik paketlerimiz bulunmaktadır. Plus paketimize özel ön koltuk ısıtmalarımız, elektrikli bel desteklerimiz ve ön park sensörlerimiz bulunmaktadır. Güvenlik paketimize özel ise şerit takip sistemi, akıllı far asistanı, yorgunluk asistanı, kör nokta uyarı sistemi, adaptif hız sabitleyicimiz de sunulmaktadır. Tüm bunları daha yakından incelemek ve kampanyalarımızla ilgili bilgi almak için sizleri showroomlarımıza bekliyoruz. Hoşça kalın.